Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Değerli hocam, sizleri tanıyabilir miyiz?
Hocam ben Enes Sorma. İnşallah sizlerin yokluğunda size burada vekillik yapacağız.
Allah razı olsun hocam.
Aynı zamanda karşı kütüphanemizin de inşallah yakın bir zamanda açılacak.
Yakın bir zamanda açılacak.
Orada da görevliyiz.
İnşallah. Memleket neresi Sayın Hocam?
Memleket aslen Erzincanlıyım. Doğma büyüme İstanbulluyum hocam.
İstanbullusunuz.
Evet.
Enes Hocam, memleket esas
Aslen Erzincan Tercanlıyım hocam. Doğma büyüme İstanbulluyum.
Tercanlısın.
Evet.
İstanbul'dasınız. İlahiyat mezunu sanırım.
Evet, Bursa Üniversitesi, Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyuz. Şimdi
Az önce namaz öncesi konuştuğumda öğretmenlikten istifa edip imamlığa geçiş yaptım dediniz.
evet, doğrudur hocam. 2 yıl bir öğretmenlik serüvenimiz oldu. Sonra imamlığa inşallah geçiş yaptık.
Sevdiğiniz için bu alanda biraz kendinizi geliştirmek istediniz inşallah.
Sevdiğimiz için. <laughs> Evet hocam.
İnşallah gelecekte Diyanet İşleri Teşkilatı içerisinde de daha böyle hizmet edecek.
İnşallah. Niyetimiz o yönde. Müslümanlara hizmet etmek. Niyetimiz bu diyelim.
İnşallah diyelim hocam. Sayın hocam, buradan gençlerimize ne söylemek istersiniz?
Buradan gençlerimize ne söylemek isterim?
Bir genç olarak daha doğrusu.
Bir genç olarak ne yaparlarsa yapsınlar namazı terk etmesinler. Çünkü namaz onları hayatta tutar. Allah'a yakın tutar. Ne kadar ayakları kaysa da namaz onları her zaman diri tutar. Bunu unutmasınlar.
Allah razı.
Gerisi önemli değil Allah'a Amin cümlemiz.
Allah razı olsun. Rabbim bizleri namazdan, inançtan, ibadetten ayırmasın diyelim inşallah.
Amin. Amin cümlemiz inşallah.
Sizlere hayırlı ömürler, güzel gelecekler nasip eylesin diyoruz Mevlamızdan inşallah.
Sizlere de inşallah. İnşallah.
Camimiz güzel mi Enes hocam?
Ben bu cami ben bu camiyi seviyorum hocam.
Sevdiniz mi?
Zaten yani herhalde Ünye'de atanmak istesem
<laughs> Değil mi? İnşallah o da nasip olur. Seni ikinci bir kadro olarak üçüncü kadroyla devam ettirelim burada inşallah.
hayırlısı diyelim. İnşallah hayırlısı hocam. Hayırlısı diyelim.
Olur ya.
Olabilir evet inşallah.
Değil mi? İnşallah hemen şu karşınızdaki gördüğünüz kütüphanede değerli cemaatimize, gençlere de duyurulur. Burada kütüphane olarak hizmet sunulacak değil mi?
Evet inşallah. Yakın zamanda açılacak.
İnşallah.
Allah
Tüm gençlerimizi buraya bekliyoruz. Değil mi gençler?
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.